Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz kurucu CFO Altuğ Uçar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, yüksek fizik mühendisiyim. Yüksek lisansımı ve lisansımı Ankara Üniversitesi Fizik Mühendisliği'nde işte 2006 ve 2010 yıllarında tamamladım. Ondan sonra da savunma sanayi sektöründe çalışmaya başladım. Optik özelinde. Tabii optik deyince genelde insanlar gözlük anlıyor ama şeyden bahsediyoruz. Kamera sistemleri, işte termal kamera sistemleri, gece görüş sistemleri gibi sistemlerden bahsediyoruz. Görüntüleme sistemlerinden bahsediyoruz. İşte 15 yıl kadar sektörde savunma sanayinde çalıştıktan sonra işte TÜBİTAK'ta başlayan kariyer sonra işte diğer sektör şeylerine devam etti. Kurumsal firmalarda devam etti. Ben de kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Çünkü kurumsallığın ağırlığı biraz beni şey yaptı, ne denir, yavaşlattığını hissettim. İşte küçük bir ekiple daha dinamik kesinlikle yaratabiliriz ve işte kendi ürünlerimizi çıkartabiliriz.
Dinamik bir ortam. Ne güzel.
Kendi ürünlerimizi yapma hayaliyle bir şeye başladık, yolculuğa başladık. İşte 2019 Mart ayında kendi firmamı kurdum. REKROM Optoelektronik adında bir firmayı tek başıma işte 5. yılını da 8 Mart'ta Kadınlar Günü'nde kutladık. Kısaca böyle.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Peki bu konuya ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Ya aslına bakarsanız yani çok küçüklüğümden beri, çocukluğumdan beri bir mühendislik var zaten.
Teknolojiyi seviyorsunuz.
Serde var kesinlikle en yüksek teknolojiyi sevdiğim için şey vardı, her zaman savunma sanayi vardı.
Kabiliyet.
Küçük yaştan beri kendim bildiğim beri işte uçak maketleri yaparım, gemi maketleri yaparım, işte teknolojiyle ilgilenirim zaten.
Ne güzel. Hı hı.
İşte ne bulsam sökmüşlüğüm vardır küçük yaşta, hatta şey derlerdi.
Demonte edip monte etmek değil mi?
<laughs> Evet, işte eski evdeki eski süpürgeyi, eski radyoyu falan parçalamışlığım vardır.
Ne güzel. Ne güzel.
Adını öğrendiğimden beri mühendis olacağım diyorum zaten.
Şahane.
Bir de yandan da hangi mühendisi olacak diye seçemediğim için, hepsini ayrı sevdiğim için yani benim için biyolojide, kimyada, işte matematikte hepsi çok birbirinden değerli olduğu için fizik oldu. Güzel oldu aslına bakarsanız. Hepsini şey yapan, kapsayan, içeren.
Harika. Savunma sanayi çok gelişiyor ülkemizde. Bu da gurur verici gerçekten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Ne tür hizmetler veriyorsunuz? Ne tür ürünleriniz var? Biraz daha detaylı anlatır mısınız?
Tabii işimiz optik üzerinde dediğim gibi aslında biraz da şeydi, sektöre baş kaldırıydı benimkisi. Yani işte bizim gibi şeyler, duayenler genelde kamusal alanda çalışıyorlar. Böyle şeylerde özel sektörde pek bulunmuyor.
Tabii. Hı hı.
Ne diyeyim, bizim kadar deneyimli proje yürütücüleri diyelim artık teknik adamlar.
Evet.
Bu eksikliği de biraz gördüğüm için böyle bir biraz öyle oldu.
Ne güzel. Bir cesaret, girişimcilik.
Kolay olmadı tabii ki yani kötü bir ortaklıktan sonra oldu aslına bakarsanız. Benim cesaretim yoktu ama kötü bir ortak işte kötü komşu ev sahibi yaptır derler.
Doğru.
Öyle bir şirket sahibi oldum.
Böyle bir şey vesile oldu.
Aynen.
Bir hayır var ya her şeyde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir tecrübe.
Aynen. Şeyden beri de işte
Neler yapıyorsunuz?
2019'dan beri şeyimiz başta tabii şeyimiz, hizamız tam net değildi ama işte birkaç sene içinde oturdu.
Ne tür ürünler var? Hizmetler.
Lidar yapıyoruz aslına bakarsanız. Nedir lidar? Aslında radar kelimesinden herkes aşina kelimeye de işte RF dediğimiz radyo frekansıyla bu işi yaparsanız, cisimleri tespit ederseniz buna radar deniyor. Eğer bunu lazerle yaparsanız buna lidar deniyor. İşte biz de optikçi olduğumuz için bu taraftayız. Yani anlayacağınız ışık radarı yapıyoruz.
Yani şeyle lazer, sahaya bir lazer ışığı gönderiyoruz. Yansıyan ışığa bakıp cisimleri tespit ediyoruz. Bayağı bildiğiniz kameranın aslında 3 boyutlu bir kamera gibi düşünebilirsiniz lidarı.
Nerelerde kullanılıyor bu?
Aslında çok yeni bir teknoloji olmakla beraber çok hızlı yayılıyor ama şu an en revaçta olduğu konu tabii ki robotlar ve biraz da savunma sanayi.
Hı hı.
İşte otonom araçların otonom araç yapabilmek için anahtar olarak görüyor. Bütün dünya bunu otonom araç yapmada anahtar olarak görüyor. Şu an biliyorsunuz her yerde bir otonomi, her yerde bir robotlar, her yerde bir kesinlikle kendi kendine giden araçlar.
Başlıyor. Ülkemizde de başladı. Yavaş yavaş ki çok artacak.
Biz de aynı fikirdeyiz. Çok artacak ama burada hala teknolojide engellerimiz var. Hala tam %100 otonom sürüş yapamıyoruz.
Maalesef.
Yani engeller var, yapıyoruz. Çok pahalıya yapıyoruz. Uzun vadeli yapamıyoruz.
Know-how dışarıdan mı geliyor genelde?
Hayır. Tamamen yani biz firmamızda yani evet tabii.
Yani ülkemizde genel olarak. Yine var yani yerli firmalarda da.
Ya aslına bakarsanız bence çok çok iyi gidiyoruz o konuda. Yani ülkenin bence savunma sanayine yaptığı yatırım burada karşılığını veriyor.
Ne güzel.
Teknoloji firmaları tarafında karşılığını veriyor.
Ne güzel.
Hani benim de birçok arkadaşım sektörden kendi şirketlerini kurdular.
Ne güzel.
Farklı farklı sektörlerde, farklı farklı alanlarda. Ama hep teknoloji alanında, işte yazılım alanında, cyber security alanında, güvenlik alanında birçok alanda işte şeyi körüklediğini düşünüyorum. Şeyi de görüyoruz. Birçok Türk yatırımcının kurduğu şirketlerin uluslararası arenada yatırım aldığını, onların satışların, büyük satışlar yaptıklarını görüyoruz şey. Yani Türk girişimciler bence sektörde giderek daha başarılı, dünyada da giderek daha başarılı oluyorlar.
Tabii. Kesinlikle. Bayağı etkinler, daha da artsın inşallah.
Yani bence artacak. Bir şeyimize uydu bence.
Ne güzel.
Türk kimyasına uydu biraz girişimcilik şeyi, olayı.
Tabii. Tabii.
Bir de yazılım üzerine deyince çok büyük bir sermaye gerekmeden işe başlayabiliyorsunuz falan deyince tam böyle Türk kimyasına uyan bir şey çıktı ortaya.
Evet. Uygun. Evet. Oyun sektörü bizde biraz ileri değil mi?
Korkunç, korkunç şey.
O en önde galiba.
Yani şu aralar evet kesinlikle yükselmeye devam ediyor diyeceğim. Galiba şeyini buldu, tepesini buldu.
Evet.
Şimdi olduğu yere doğru aynen öyle pik yaptı.
Pik yaptı mobil oyunlar.
Şey geliyor. Olması gereken yere doğru geliyor.
Evet.
Diğer kollarda da aynen yükseliş devam ediyor.
Evet. Hindistan çok iyidir biliyorsunuz dünya çapında.
Yazılım konusunda evet.
Biz de inşallah onu geçeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Çok aranan bir ülkeyiz.
Evet, şeyde öyle bu arada gerçekten nereye katılsak işte Hollanda'da bir seminere katılıyoruz, Amerika'da bir seminere katılıyoruz. Hepsinde şey aldığımız tepkiler aynı.
Ne güzel.
Hani biz çok beğeniyoruz Türk girişimcileri, şeylerini, fikirlerini, işte çalışma şekillerini diye alıyoruz.
Ne güzel.
Güzel yöntemler şeyler.
Gurur verici. Böyle uyumlanma yeteneğimiz de iyi değil mi?
Evet ya bence Türk insanı biraz zeki bu arada. Bence ortalamanın üzerinde IQ'su olan bir milletiz.
Tabii. Çok önemli.
O kurnazlık tabii biliyorsunuz her zaman şey çalışmıyor.
Çok önemli.
İşe çalışmıyor ama işe çalışınca,
Evet. Ha, iyi, iyi işe kullanalım.
işe kullanılınca iyi oluyor. İşte iyi işe kullanılınca ortaya güzel şeyler çıkıyor.
Doğru. Ne güzel. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şey firmamızın değil mi? Hani <clears throat> ya işte biz kendimizi şöyle özel sayıyoruz.
Tabii.
Bir kere şeyiz bu arada. Almanya batıda, doğuda, İsrail arasında bir rakibimiz yok. Hiç bizden başka bir lider geliştiren bir firma yok.
Ne güzel.
Bir yandan çok üst bir teknoloji aslına bakarsanız. Dünyayla beraber geliştiriyoruz.
Hı.
Yani Türkiye'de biliyorsunuz biraz teknoloji geriden takip ettiğimiz için hani genelde olanı yapmak bizim için yeterliyken biz REKROM'da bununla yetinmiyoruz.
Maalesef. Evet. Siz bir know-how yaptınız, geliştirdiniz.
Aynen öyle. Şu an altının üzerine patentimiz var.
Çok güzel.
Kendi lider ürünümüz var. Şu an dünyada yenilikçi, yani patenti alırken bile hiçbir şeyle karşılaşmadığımız ki şey diyebilirim, yılda binlerce lider üzerine patent alınıyor. Şu ara çok gündemde bir konu, çok popüler bir konu ve patent alırken de şeyle karşılaşmamak bir ne denir?
Sorunla.
İşte problemle, benzerlikle karşılaşmamak çok zor bir şey.
Ne güzel.
Böyle hiç sorunsuz ilerleyen patentimiz var. İki tane. O da bizi sevindiriyor tabii ki.
Ne güzel.
İşte bunu bir Avrupa Birliği projesi taçlandırıyoruz. İşte savunma sanayine bir ürün gamı hazırlıyoruz.
Tabii.
Bir taraftan da sivil tarafa bir ürün hazırlıyoruz. Şeyi aslına bakarsanız otonomideki, otonom sürüşteki şeyi engeli aşan lidarı yapma peşindeyiz.
Evet. Çok önemli.
Çok önemli bir konu çünkü şu anki lidarlar çok pahalı. Yani o yüzden otonom sürüşe, yani otomotive adapte olamıyorlar.
Tabii, yani rekabet edemez çünkü, değil mi piyasayla, o yüksek know-how'la, teknolojiyle.
Edemiyor zaten. Şeyle işte mesela şöyle kullanılıyor şu an bir araç, işte biliyorsunuz 30-40 bin dolar bandında bir normal bir binek araç.
Hı hı.
Üzerine koydukları sensör kitleri, hani bu otonom aracı sürebilmek için böyle 150-200 bin dolara çıkıyor. Bu mantıklı bir şey değil. 30 bin dolarlık bir araca 150 bin dolarlık bir sensör kiti koymanız mantıklı değil. Herkes bu rakamı küçültmeye çalışıyor. İşte bizim de amacımız çok makul düşük rakamlara bu şeyi sağlamak, lidar teknolojisini sağlamak, kamera entegre lidar yapmak daha doğrusu. Böyle farklı bir ürünümüz var. İşte şeyi değiştirmeyi düşünüyoruz. Bu ekosistemin şeklini değiştirmeyi düşünüyoruz. Yani öyle bir şeyleri hayal ediyoruz.
Ne güzel. İnşallah en kısa zamanda gerçekleştirirsiniz. İhtiyacımız var çünkü otonom araçlar, yani bu toplu taşıma olabilir, yani birçok alanda olabilir.
Dünyanın da ihtiyacı var yani. Aynen öyle, hepsi.
Çok ihtiyaç var.
Zaten şey daha hızlı gidiyor. Yani ticari tarafta kamyon, otonom kamyonlar ve otonom toplu taşıma araçları, otonom otobüsler daha hızlı gidiyor aslına bakarsanız.
Tabii. Evet.
Sonrasından şey gelecek, binek araçlar gelecek.
Evet, yani gerçekten maliyetleri düşürüyor. Daha hızlı oluyor, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ama regülasyonda da bazı boşluklar var galiba.
Şey de düşürüyor. Şeyden geliyor, regülasyonlar geriden geliyor olması gerektiği gibi. Çünkü teknoloji oturmadan önce teknoloji oturacak, arkasından regülasyonlar oturacak.
Ondan sonra gelecek. Evet.
Yani şey diyemeyiz biz de. Yani işte evet, sırayla şu an çok erken ama çok yakın gelecekte benim de inancım o şeyde çok fazla şoför göremeyeceğiz.
Sırasıyla olacak İnşallah. Evet.
Kazaların da büyük kısmı insanın hatasından oluyor bu arada, onu da biliyoruz.
Doğru, doğru.
Yani bu da çok önemli, şeyi düşürmek.
Tabii.
Belki trafik problemi ortadan kaldıracağız bu arada. Bütün araçlar birbirine bağlı, bütün araçlar birbirinin nerede olduğunu gayet iyi biliyor.
Çok önemli.
Şoför yok. O yüzden aynı anda hareket ettikleri için kırmızı ışık vesaire, göbek, trafik böyle şeyleri umarım unutacağız.
Evet. Çok önemli. Kesinlikle o kadar önemli ki çünkü maalesef trafik kazası oranı çok yüksek ülkemizde.
Hem yüksek hem biliyorsunuz çok ciddi zaman kaybı, çok ciddi aslında gelir kaybı.
Dikkatsiziz. Evet, trafik tabii, enerji israfı, değil mi?
Her yerde israf var, evet, her noktada israf.
Yani hepsinde zaten bu şey olarak da yine elektrikli gibi olacak, değil mi?
Aynen öyle, tabii ki.
Şarj edilebilir olacak.
Tabii ki. Şeyler bence kesinlikle tamamen elektrikli ve tamamen otonom.
Tabii.
Gittiğimiz yol burası. Dünyanın da gittiği yol burası.
Tabii, kesinlikle. Ona uygun tabii altyapı gerekiyor. Yani raylı sistem olsun, normal kara taşıt çok önemli.
Aynen öyle. Kesinlikle. Şey de zor. İnsanlarla robotların beraber araba kullandığı ortam da biraz zor. Muhtemelen tamamen şeye geçeceğiz. Tamamen robotlara geçeceğiz.
Evet, inşallah bakalım. Ama yani kaç yılda görüyorsunuz bunu yaklaşık?
Yani şey değil. Tam transformasyon, tam dönüşüm için yani 20'li seneler falan
Hı hı. Var.
Var.
15-20 seneler sanki var gibi gözüküyor.
Muhakkak. Muhakkak var. Ama şey yani o hayal gerçeğe dönüşüyor yavaş yavaş.
Bizce dönüşecek. Bence dönüşecek.
Tabii.
Ya aslında şey geliyordu.
Çünkü
Çocukken izlerdik. İşte 2000'li yıllarda şeyler, her şey robot.
tabii hep vardı. Tabii jetgiller, şeyler falan bütün hepsi.
İşte uçan araçlar şeylerin arasında, binaların arasında.
Filmler, çizgi filmler hepsi.
İşte o zamanlar 2000, 2000, 2010 yılları, 2020 yıllarını görüyorduk şeyde, televizyonda. Tabii şu an mümkün değil 2000 yılında.
Geldik, geçtik.
Ama şey mantıklı gelmeye başladı. O zaman çocukken mantıklı gelmezdi. Böyle iç içe uçan araçlar ve şey böyle yüzlercesi hızlı gidiyor.
Ha, araba uçar mı? Hı hı. Tabii.
İnsan bunu nasıl kullanacak? Ama şu an mantıklı geliyor.
Tabii. Hı hı.
İnsan değil şey oldu, bilgisayar kullandığı zaman çok olası.
Görüyor. Ya şimdi zaten son teknoloji arabalarda biliyorsunuz otomatik kilitleme var. Mesela karşıda bir tehlike görüyor. Araba otomatik duruyor zaten.
Otomatik fren var, şerit takibi var, şey sürücünün şeyini bile kontrol ediyor.
Sürücüye gerek yok. Yani inisiyatif alıyor.
Uykusu var mı? Hı hı.
Tabii kendisi karar veriyor. Yani zaten şimdi o pratikte de var yani.
Hı hı.
Bir tehlike gördüğü zaman otomatik kendi kendine duruyor araba.
Aynen öyle. Şerit takip sistemleri de öyle. Size ufak ufak uyarı veriyor.
Hı hı.
Şeritte durmanız için direksiyona küçük uyarılar gönderiyor.
Tabii. Evet. Yani o yavaş yavaş hayata zaten geçirilmeye başlandı. Peki efendim kimler bu işi daha iyi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Yani şey günümüzde bu çok şekil değiştirdi bence şey. Yani bizim gibi şeyler ne denir? Teknolojinin içinden gelen teknik adamların yürüttüğü firmaları görüyoruz şeylerde. İşte buna biliyorsunuz işte Elon Musk'lar, Mark Zuckerberg'ler aslında başladı bu işe.
Tabii.
Şeyi, işte girişimcilik olayına, yeni teknoloji geliştirme olayına ve şey çok güzel bir kimya yakalanmış gibi gözüküyor. Yani şey bilenler, ne geliştirdiğini bilen insanlar.
Evet.
Yani yukarıda şirketin sahibiyim ama altta teknolojinin ile ilgili hiçbir fikrim yok. Hani artık bu tutan bir şey değil, bir sistem değil.
Değil. Ekibin içinde olması lazım.
Aynen öyle şeyin, işte kurucunun, patronun neyse işte artık şeyin, projeyi idare eden, ekibi idare eden adamın da bu işten anlaması gerekiyor.
Hı hı.
Ben yani şey kendimi orada görüyorum.
Kesinlikle.
Aynı zamanda şirketin CTO'suyum.
Tabii.
CEO'su olmanın yanı sıra bütün teknik projeleri ben idare ediyorum. İşte dediğim gibi şeyi görüp, teknolojinin nereye gideceğini görüp oraya gitmeye çalışıyoruz. O yüzden aslına bakarsanız şey yani bir kere şey çok, çok klasik olacak ama tabii ki biraz çalışmaktan bahsedeceğim. Şey hırsla çalışmaktan yani yılmadan aynen sabırlı ve şey çelik gibi strese ihtiyacı şey söyleyeyim.
Yılmadan. Tabii. İrade, değil mi? Yani kriz yönetimi, stres yönetimi çok önemli.
İradeye ihtiyacınız var. Evet sürekli işte kriz yönetebilen, stres yönetebilen teknik adamlar.
Tabii.
Bunun ilacı sanki buymuş gibi gözüküyor.
Çok önemli. Tabii deadline'lar var, bir sürü problemler var, değil mi?
Sürekli aynen. Sürekli.
Hepsiyle çözüm, aynen yani analitik düşünce, çözüm odaklı.
Finans tarafı başka. Aynen.
Yani bahane bulmak kolay ama bir faydası yok, değil mi?
Aynen öyle. Ben de insanları ikiye ayırırım zaten yani birçokları gibi şeyler. Konuşanlar ve iş yapanlar diye. Yani iş yapana tarafta olmak lazım. Konuşarak buralara gelinmiyor ama iş yapılınca güzel şeyler çıkıyor ortaya.
Evet, elimiz işleyecek, değil mi?
Aynen öyle. Çenemiz değil.
<chuckles> Ve kafamız.
Kafamız tabii ki.
<chuckles> Ne güzel. Motto çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Teşekkürler size de.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Az önce de söylemiştim 8 Mart'ta 5. yılımızı doldurduk. Yani bu süreçte bana desteği geçen herkese teşekkür ediyorum en başta. Hem ekipteki çalışma arkadaşlarıma hem bana destek olan bütün çevremdeki insanlara ve işte profesyonel iş arkadaşlarıma teşekkür etmek isterim.
Tavsiyem de ne olabilir? Sıkı çalışmak olabilir bu arada. Şey, ben bunun faydasını gördüm. Şeye inanıyorum. Yani doğanın, dünyanın artık ne diyorsanız, Tanrı'nın, Allah'ın bunun şey yaptığını, karşılık verdiğine inanıyorum. Siz çalışırsanız şeyini alıyorsunuz, karşılığını alıyorsunuz. Adalet bir yerlerde var. Yani bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle. Verilen emeğin karşılığı da alınıyor, değil mi?
Bir yerde alınıyor, evet. İşte ne kadar adil o tartışılır ama şeyin, yani her şeyin bir karşılığı var.
Çok önemli. Tabii. Bir şekilde geliyor.
Kesinlikle.
O yüzden mücadeleye devam, yılmadan, değil mi?
Aynen öyle, yılmadan. Bir de şey diyebilirim, ülkeden kaçmadan diyebilirim. Hani şu an gençlerde çok şey görüyorum, yanlış görüyorum bu arada şey, yani bir kaçma ihtiyacını.
Tabii. Göç maalesef. Tabii.
Hani bir şeylerden memnuniyetsiz kaçmak istiyorsunuz.
Tabii.
Neden durup düzeltmiyoruz? Hani sadece konuşuyorlar ve kaçmaya çalışıyorlar.
Tabii.
Kaçıp ülke kurtarılmıyor.
Yanlış.
Yani bence çok yanlış.
Bu ülke bizim.
Seviyorsak ülkemizi durup kurtarmalı. Yani eğer bir problem varsa onu görüyorsanız durup düzeltmelisiniz.
Tabii.
Kaçmak bir çözüm değil yani.
Kesinlikle.
Evet.
Çok güzel bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben teşekkür ederim.
Sizden beklentilerimiz yüksek.
Teşekkürler.
Çok güzel projeler bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah. Geliyor.
Çok mersi. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz kurucu CFO Altuğ Uçar'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.